Varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer dellal iken, pireler berber iken, ninemi tıngır mıngır beşikte sallarken bir padişah varmış. Padişahın da bir de kızı varmış. O gün kızı istemeye üç ayrı adam gelmiş. Birinci adam beklemiş beklemiş. Belki bunlar gider de ben de kıza açılırım demiş. Ama böyle olmayacak demiş sonra. Üç adam da gitmemiş. Adam da demiş ki ben en iyisi açılayım bu kıza demiş. Üç oğlan gitmiş gitmiş. Sonra padişahın kızının yanına gelince ona sormuş. Evet padişahım, teşekkürler. Peygamberimizin kabriyle Allah'ımızın da emriyle kızınızı istiyorum demiş. İkinci adam da demiş ki ben de kızınızı istemeye geldim demiş. Üçüncü adam da demiş ben de kızınızı isteyecektim demiş. Padişah da demiş ki kendi kendine bu böyle olmayacak. Siz bana üç hediye getirin. Bu hediyelerin en güzeli hanginizde olursa o benim kızımla evlenecek demiş. Sonra ilk adam gitmiş gitmiş. Sonra bir ses duymuş. Hünerli at, hünerli at. Adam gitmiş demiş ki nedir bunun hüneri? Oradaki adam şöyle demiş. Bunun hüneri nereye istersen ata söyle, istediğin yere seni götürür demiş. İkinci adam da gitmiş. O da hünerli ayna, hünerli ayna diye bir ses duymuş. Demiş ki nedir bunun hüneri? Karşısındaki adam ne istersen, hangi iyiliği görmek istersen veya hangi kötülüğü görmek istersen aynaya bak, istediğini görebilirsin demiş. Üçüncü adam da gitmiş. O üçüncü adam da şöyle bir ses duymuş. Hünerli elma, hünerli elma demiş. Nedir bunun hüneri? Demiş adam da. Bu ölüm yatağında olanların yedir, yedir, o dirilir demiş. Üç adam bunları almış. Sonra padişahın yanına gitmiş.
Padişaha demişler ki, tabii padişahın sarayına gelmeden önce de adam aynasına bakmış. Ne olur ne olmaz, belki de bir şey olur demiş. Bakınca ne görsün? Padişahın kızı da hastalanmış. Koşmuşlar koşmuşlar, ata binip gitmişler. Sonra ölüm yatağında olan kızın boynuna elmanın suyunu damlatmış adam. Sonra üçü de olanları anlatmaya başlamış. Benim atım olmasaydı gelemezdik. Benim aynam olmasaydı göremezdik. Eğer benim elmam da olmasaydı buradan bu kız ölürdü demiş. Sonra da adam da bir düşünmüş, düşünmüş. En son demiş ki, at at, ayna ayna, ama elma kesildi bitti. Bu kızın sahibi de elmayı veren kişidir demiş ve onlar ermiş muradına, biz de çıkalım kerevetine.